Merhaba arkadaşlar. Daha ee, çok şey yapmıyorum. Boş siz orayı. Bugün size şöyle bilekliğin nasıl örüldüğünü göstereceğim. Çok güzel. Netler sıkıldı. Netlemiyor. Çok güzel ama yani falan. Şu an netledim sanırım. Şöyle bir bileklik. Ben bu bilekliğin nasıl öreceğim. Çünkü siparişim var. Malzemeleri göstereyim. Malzemeler istediğiniz renkte, istediğiniz sayıda. Ama 7 ile sayı sınırlı sayıda ip. Çünkü yani e, birazdan sebebini açıklayacağım. En az bir sıfırla zaten yapamıyorsunuz. E, ben şu an lila, açık pembe ve krem rengi kullanacağım. Çok güzel oluyor. Böyle. Ee, şimdi de bir dakika. <laughs> Arkadaşlar çok yukarıdan çekmiş gibi göremiyorum. Evet şöyle bir kartonumuz var. Mesela şimdi bir tane kartondan beyaz karton, pembe karton istediğiniz renk karton olur ama e, şimdi şöyle. Şöyle ilk önce böyle bir yuvarlak kesiyorsunuz. Yani elimle kıyaslayalım. Biraz, yani böyle. E, benim kestiğim yuvarlığı göstereceğim size. Şöyle bir cetvelle kestim. Cetvelle. Onu da zaten gördüğünüz gibi. Evet aynı boy. Bu cihbeli böyle, böyle şey yaptım. Ha, i̇stediğiniz boyda olabilir de. Yani çok şey olmasın. Yani küçük de olmasın. Çok büyük de olmasın. Yani aldığınız kadar. Aldığınızdan bir tık daha büyük gördüğünüz gibi. Ee, bu şeye 1, 2 artı şeklinde 3, 4 tane böyle 4, 4 tane evet. Böyle çizik atıyorsunuz. Ondan sonra buradan bir yer belirliyorsunuz. Hepsini de aynı yere. Ondan sonra e, buradan kesiyoruz böyle. 7 tane. Pardon 8 tane olacak şekilde. 4 tane olduğu için 8 oluyor. Bir tanesi boş kalacak arkadaşlar. Ve tam ortasına bir delik açıyorsunuz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dürdürmek zorunda kaldım. Bu da özel bir ne nedenden dolayı. İşte böyle bir kartonumuz var. Böyle bir kartonla yapacaksınız. Ve bir tane de makas gerekiyor. Sadece neredeyse. Şey, <laughs> oh, Çok ses gittiyse özür dilerim. Böyle bir makas lazım arkadaşlar. Şimdi e, bunlardan. Mesela yani iplerden. Şuraya takılmayın arkadaşlar. Bayağı bir yüksekte gördüğünüz gibi. bardağın e, üstüne marka kalem koydum. Ondan sonra bu kadar yüksek oldu. Göremiyorum neredeyse. E, böyle ama şimdi ipin dokusu böyle bir tık orta boyutta böyle ve açılmaz bir ip olması gerekiyor böyle bir yani şöyle bir göstermeye çalışıyorum hatta lila beyaz olduğu için belli olmuyor yanlış şeylerde bir dakika arkadaşlar tam ucunu buldum şöyle lila evet, soft renkler kullanıyorum ben şu an ama istediğiniz renk mesela e, şu an yanımda değil de birazcık daha çaprazında duran bir tane ip poşeti kutusu mu diyeyim artık ne kutu ip kutusu var baya böyle aynı aynı böyle ipler var bir sürü her renk arkadaşlar böyle şimdi çok uzatmadan videoyu geçelim Şimdi arkadaşlar bu iplerden normal bilekler için 50, kalın bilekler için 60 santim ip kesiyoruz. İnce bilekler için de 45 olsun. Çünkü yani payda bırakacaksınız bağlamak için. Böyle. aynı boyutta hepsini keseceğiz. 7 tane olacağı için ayrım yapmamız gerekiyor. şimdi 7'den e, şimdi şöyle 2, 2, 2, bunun 7, 3 olacak. Bir tanesi, iki tanesinden 2, bir tanesinden 3 tane koymamız gerekiyor. ben bunun için Lila'yı tercih ettim. Lila'yı çok sevdiğim için. Siz istediğiniz renkten 3 tane böyle 3 renk yapacaksınız. Ya direkt yapacaksınız hepsinden bir tane olacak falan. İşte kendiniz hesaplarsınız o kadar hepsine yani. al ya. <laughs> anlatır gibi anlatmayayım. Evet şimdi keselim ipleri. Arkadaşlar böyle devam etme kararı aldım çünkü göremiyorum. Yani zaten gördüğünüz gibi yüzüme şey koydum. Şu an video çekerken koymuyorum ama yani sonradan ilerken yüzüme koyacağım maalesef çünkü izim gözükmesin istiyorum. Bu da benim bir özenliğim nedenim. Evet şöyle iplerden keselim. Arkadaşlar göz karar galiba bu kadar. Yani illa mesela ben de tam ölçmüyorum. Yani bu kadar olabilir. Yani i̇lla bir santim var arkadaşlar. Yani böyle böyle keseceğim. Ondan sonra böyle buradan katlıyorum hızlı yapmak için. İki tane değil bunu üç tane yapacağım. Benim sevdiğim renk olduğu için. Kendime yaptım. Şimdi arkadaşım istediği için yapıyorum. Arkadaşlar <laughs> şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Yapıyorum. Bu sonra satıyorum ama bu ilk satışım. Yani böyle yapma kararı aldım. Çünkü ipleri ben bedavaya almıyorum arkadaşlar. Bedavaya almıyorum ipleri. Arkadaşlar ipleri size gidip <laughs> Lütfen gösterin. söyleyin. Yani onu da belirtmek istiyorum. Yani maalesef iki orada annem izin da. <laughs> Neyse. O da genel olarak güzel zaten ben beğeniyorum onu. Üç tane yaptım. Ama konumuz o da değil. Neyse. Şimdi e, bundan iki tane yapacağım yani beyazdan. Şöyle şuraya koyup ondan sonra böyle geçirip buradan. Bu arada yakında bir vlog gelecek. Evet. Sonunda o. Yeni vlog gelecek arkadaşlar. <laughs> gelecek arkadaşlar. Bu arada hızlandırmayacağım ve video çok uzun olacak. Ne yapabilirim? Yani, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? video uzun olması gerekiyor. Çünkü bunu anlatmak zor. Yap geleyim hızlandırmayacağım ya. Evet yaptım arkadaşlar. Ben de pembe ekledim. Şöyle bir şey oldu. Mesela şöyle bir göstereyim. Şu kadar bağlama payı <laughs> bırak. dakika. Ee, şöyle şu kadar bağlama payı bırakırsanız gayet yani burayı bayağı kapayacak bir şey. Şu kadar bağlama payı bırakıyorum ben genellikle. Bu kadar da bileğe yetiyor yani. Ne bu kadar yaptığını sormayın çünkü yani örünce küçülüyor. Vallahi küçülüyor. Çünkü yani bayağı kat kat örmeyin. Neyse örüyorum öyle. Şimdi bir yerine şöyle bağ düğüm atacağız. Çok sık yapmanıza gerek yok aslında ama açılmaması için ben bir sık sık yapıyorum. Çok sık yapmıyorum. Tam gücümü harcamıyorum yani. Çok kendisi yormanıza gerek yok falan. Şöyle. Sonradan bakıyorsun şu kadar da aynı olsa şöyle. Şu kadar bilek bağlama şeklinde değil mi Bakıyorsun ondan sonra sıktım biraz. Ondan sonra görmeniz için şu boyalı kısmını, boyalı değil de çizgili kısmını şöyle şuradan sokuyorum. İyice sonra arkadan çıkmış oluyor. Arkadakini alıyorum. Şu bağlama yerine kadar çekiyorum. Ondan sonra çekiyorum. Hop. Aa, bir dakika. İlk başta çıkabilir çok sıkı hiç çekmeyin. Böyle çık çıkıyor ama çıkmamasını sağlayacağız bunu. Çıkmasın. Ee, çıkıyorsa arkadaşlar bir kez daha çok hafif bir düğüm atabilirsiniz. Şimdi e, ben size göstermek için tekrardan aynısını yapacağım. Yani yine tekrardan oynayacağım. bu arada buradan gereksiz şeyler kaldırıyoruz. Çünkü çok gereksiz şey var. Şimdi Sadece makası bir şey alacağım arkadaşlar. Sadece bu. Bir yere giderken alıp böyle tam yapmalık yani. Ben öyle yapıyorum. Her şeyi yapabiliyorum arkadaşlar. Önümdeki gibi olmasın ama yapabiliyorum arkadaşlar. Şimdi bu bardağı buraya koyup ondan sonra bu mark markasını yapmıyorum. Şöyle koyup ama sonra ne yapacağım? Evet arkadaşlar, yaptım nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. 3 tane olanı şimdi şöyle alacağım. İlk önce mor İlk önce fazla sayıda olanları ayıracağım. Ay. Şöyle geçiriyoruz. Aa. Evet arkadaşlar, ben genellikle şöyle geçiriyorum. Arkadaşlar bayağı zor olacak bu çünkü yani size video çekerken ben nasıl yapayım? Ya? Of. Nasıl yapacağım? Yapamıyorum hem de size de gösteremiyorum yani, gösteremiyorum. Ay, şöyle. Şöyle bir şekil yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buna geldikleri kısma göre yani böyle bu, bu tarafa geliyorsa bu tarafa gidecek. Hı. Bayağı zor arkadaşlar video çekerken yapmak. O yüzden yani lütfen yani çekemedim falan çekemedim tekrar çek falan demeyin. Böyle kolay çek çekiyorum. Sadece benim tablet çok kötü çekiyor bence. İzleyince bakacağım. Şu an çok kötü çekiyor çünkü. böyle ben ekranı çok az. Şimdi böyle yapıyoruz yes, tamam mı? Şurası boş kısım. Gördüğünüz gibi Beyazlar live şey almıyor. Burada da ip var. Burada da ip var. Bunlar zaten hep. Yani böyle koyuyorum genellikle. Burası boş ya arkadaşlar. 1, 2, 3. Üçüncüyü alıyoruz. Buraya böyle takıyoruz. Çok çok sıkı çekmeyin arkadaşlar. Sonra bu tarafa doğru dönüyoruz. Ama hep sağdan yapıyoruz arkadaşlar. Bir, iki, üç. Ben artık çok hızlı yapmaya başladım arkadaşlar. Şöyle. Bir, iki, üç. Ben saymadan yapıyorum. Direkt elim alıştı çünkü bakmadan bile yapabiliyorum. Arkadaşlar gözümü kapattım desem de siz inanmayacaksınız. Ama ben benim şu an gözüm kapalı. Bu arkadaşlar şu an gözüm benim. Şu an kapalı mesela. E, tabii birazcık karışık olabiliyor bazı ben 5 ay olmadı başım. bir dakika 3 ay falan oldu ben bunu başlayalım. Bayağıdır yapıyorum bunu. Ama ilk paralamı örüyorum ben şu an. Yani ilk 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 kazanacağımı şey düşünüyorum. Of çok kekeliyorum. Neyse 11 dakika olmuş. Bunu böyle örüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı örüyorsunuz. Yani büyüdükçe alttan çıkıyorsunuz. Kendi alttan çıkıyor zaten. Buraya doldukça alttan çekin. Çok yavaş çekmeyin. Çok hızlı çekmeyin. Patlayı çekmeyin. Çok güçle uygulamayın. şimdi de bunu öreceğiz işte. Ben bunu bitirince size nasıl yani bitirince nasıl olacağımı göstereceğim birazdan. Şimdi hepsini örneği beklemeyeceğim. Şimdi nasıl olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bitirdik ya. Bu bileğimiz kadar oldu ya da başkasının bileği kadar oldu. Burada büyüyor alttan gördüğünüz gibi. Bir dakika. Şöyle bir büyüyor. Biraz biraz örsek. Ee, sonra bir başkasının bileği ya da kendi bileğiniz kadar büyüdü yapacağınız kişi bileğiniz kadar. Ondan sonra arkadaşlar e, buradan bunu çıkartıyorsunuz. Bunları ipleri çıkartıyorsunuz buradan sonra alttan çekiyorsunuz. Buraları takılmadan. Bu buradaki ipleri böyle çıkartıyoruz taktığımız gibi. Ondan sonra alttan çekiyoruz. Düğüm atıyoruz oraya. İyice sıkıyoruz. Ondan sonra e, pay yerlerini, bağlama pay yerlerini ayarlıyoruz. Ve bitti arkadaşlar. Bu kadar bağlama pay yerlerini biraz kesip birazcık uzatamasın da birazcık kesip belirsiniz. Mesela ondan sonra ben ne yapıyorum? Bağlama pay yerlerinden. Ee, burada 7 tane var ya arkadaşlar. 4 tanesini kesiyorum, 3 tanesini bırakıyorum. Çünkü arkadaşlar e, çok şey oluyor ya. Çok oluyor bağlamıyor falan. Öyle yapıyorum arkadaşlar. Ve 13 dakika oldu arkadaşlar. O yüzden kısa kesim sürecinde bunu yapmayı beklemeyeceğim arkadaşlar. Yani. O yüzden bay bay. İlk sesli video mu? Galiba ilk sesli videom arkadaşlar. <laughs> yani daha önce bir tane şey çekmiştim yani. Neyse ilk sesli videom. Daha önce bir tane şarkı videosu çekmiştim shorts olarak. Bye bye.